İyi akşamlar, teşekkür ederiz.
İyi akşamlar, hoş geldiniz
Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
arkadaşlar.
Hazal Hanım ve Fethi Bey'in düğünü. Neler söyleyeceksiniz? Siz de şahitlik yapmaya geldiniz.
Valla hayırlı uğurlu olsun diyelim öncelikle. Sonrasında da evlilik müessesesinin ne kadar zor bir müessese olduğunu yakında Fethi'nin de göreceğini <laughs> inanıyorum. İnşallah mutlu olurlar. Zaten beraber çalışıyorlar. Yönetmen yardımcısı eşi de, Fethi Bey de yönetmenimizdi.
Ne diyeyim, mutlu olsunlar, mesut olsunlar, bol bol çocuk yapsınlar. İnşallah her şey istedikleri gibi olsun hayatlarında.
Ben yeni iki tane bir proje var. Onlarla ilgili çalışmalar sürüyor ama bu pandemiden dolayı onların da ne olacağı belirsiz. Umarım tüm dünyaya ve ülkemize hayırlısı olsun diyelim. Çünkü gerçekten çok sıkıntılı bir dönem geçiriyoruz. Umarım inşallah bunun çaresi bulunur. Her şey normale döner. Herkes işine gücüne bakar inşallah.
İnşallah. Ragıp Bey, sizin keyfiniz nasıl? Yaz nasıl geçti?
Yaz çok kısa geçti çünkü yeni sezon için çalışıyoruz. Antrenmanlarımız, yani at antrenmanlarımız, kılıç, dövüş vesaire. Bir hafta bir tatil yapabildim. Çok kısa <laughs> kısa geldi, yetmedi. Sezona hazırlanıyoruz. Yolunda her şey. Büyük bir heyecanla inşallah yeni sezonu bekliyoruz. Bakalım önümüzdeki haftalarda da sete çıkacağız zannediyorum.
Hocam dizinin yurt dışında takipçisi çok fazla. Yani
Arkadaşlar, bize söylenen,
buralardan size gelen teklifler, mesajlar var.
bana Hollywood'dan teklif geldi. Arkadaşlar 4 milyara yakın bir seyircisi var kuruluşun. Ben buna gerçekten inanamadım ve bunu takip ettim. Ve gerçekten öyle.
Bugün 25 ülke, yarın 50 ülkede olacak.
Evet.
Ragıp'ın da dediği gibi bize gelen bilgilerde de 4 milyar insana ulaşmak çok ciddi bir rakam. Dolayısıyla umarım Kuruluş Osman da bunun devamını getirecektir. Bir Türk olarak bundan çok gurur ve şeref duyuyorum.